Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Videoma hoş geldiniz. Yeni bir vlog videosuyla tekrardan beraberiz. Her beş yüz abonede yeni bir vlog videosu gelecek. Şu an beş yüz aboneye ulaştık. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. bin abonede yeni vlogumuz gelecektir. Kısa bir süre içerisinde beş yüz aboneye ulaşmamız beni çok mutlu etti. Şu an beş yüz kişilik bir aile sayılabiliriz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip takip ettiğiniz için sizleri çok seviyorum. Yorum atmayı da unutmayınız. Düşüncelerinizi lütfen bize paylaşınız. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Şimdi biraz da benim sizler için hazırladığım yeni videoya gidelim. Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için hiç bilmediğiniz, sizi çok şaşırtacak beş bilgiyi derledim. İyi seyirler. Vlog'dan sonra iyi geleceğini düşünüyorum. bir. Pasifik'te küçük bir ada ülke olan Tuvalu her yıl hiçbir şey yapmadan dört milyon dolar kazanıyor. Bunun sebebi ülkenin kısaltmasının T V olması ve T V uzantılı alan adlarının satışında elde edilen gelirlerden pay almaları. iki. Dünyanın en yüksek noktası Everest'te üç G çeker. Everest parkurundaki beş bin iki yüz metre yükseklikte bulunan ilk kamp alanında kurulan baz istasyonları sayesinde tüm Everest tırmanışı esnasında cep telefonunuz çeker. üç. Gravity filminin bütçesi yüz milyon dolarken Hindistan Mars uydusu projesinin toplam bütçesi yetmiş üç milyon dolardır. Normal kutu kola suda batarken kutu diyet kola batmaz. Bunun sebebi içlerinde birinin şeker olması, birinin ise olmaması. Ve sonuncu olarak beşinci bilgim. Pasifik Okyanusu'ndaki bir adanın içinde, gölün içindeki adanın içindeki gölün içinde bir ada daha vardır. Çok garip. Söylemesi bile oldukça zor. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. İyi günler, sağlıcakla kalın.